Evet dostlarım, sistemden bahsettikten sonra hemen grafiklere geçeceğim. Sistemde neler var onu anlatayım. yüz binden başladım bir Nisan iki bin yirmi iki tarihindeki yolculuğuma. Şu anda yirmi Mayıs itibariyle yüzde on altı kar ile yüz on altı bin beş yüz kırk yedi ile devam etmekteyim. Sistemim ne üzerine kurulu? Sistemim en düşük hisse senetleri, kendi değerlendirmeme göre en düşük hisse senetleri, gerek bu R S I olsun, gerek Stochastic R S I olsun, gerek C C I endeksi olsun, gerek Bollinger Bandı olsun. Bunlara göre kendimce belirlenmiş bir puanlamaya göre en düşük oranları belirlediğim bir, e, algoritmaya sahip. Buna göre, e, değerlendirmemi yaparım ve ona göre alırım. Şu anda, e, tanıtacağım, e, hisse senetleri elimde olmayanlar, elimde olanları zaten ve en düşükte olanları daha önce tanıtmıştım, izlersiniz. Şu anda elimde olmayan ama elimde, e, elimde olmaya aday olan hisseleri seçiyorum. E, şimdi grafiklere geçiyorum, e, arkadaşlar. Bilgi anlamında şu anda elimde olan hisseleri ben hemen göstereyim. Bakmak isteyen varsa videoyu durdurur, yavaş yavaş bakar. Elimde olan hisseler bunlar. Elimde olan hisselerin miktarları da burada. Ne kadar bulunduğuna dair adet miktarları da yan tarafta yazıyor. Bakmak isterseniz eğer. Ya burada, e, tamamen şeffaf, objektif olmaya, e, çalışıyorum. Şu anda mevcut olan miktar bu kadar. Bu tabii küsuratları değişebiliyor, e, elimdeki mevcut miktarıyla beraber. Şimdi hisselerin analizlerine geçeyim. İlk, e, elimde olmayan, e, ama değerlendirmeme göre elimde girebilecek hisselerden bir tanesi C E O Event Media A Ş. Baktığım zaman bunda, e, R S I endeksi oldukça düşük ama hacimde de bir düşüş var. Hacimde belki yükselme olsa alınabilir ama ben olsam, e, daha önce Petrokent'te de bir önceki videomda bahsettiğim Yeşil'de de, e, alıma aday gibi duruyor. E, ben olsam alma ihtimalim var gibi. Fiyat endeksi ve R S I'ye baktığım zaman, e, alacağım zaten de, e, büyük ihtimalle çünkü, e, elime nakit olması gerekiyor. Diğer indikatörlere bakayım hemen. Diğer indikatörlerde, e, Scott R S I biraz daha bekle diyor aslında. Dibi bulma ihtimali var diyor. Daha tam dip değil diyor. E, yani M A C indikatörü de yavaş yavaş kalkıyor. Başını kaldırmış gibi gidiyor. G C I'da evet bir üçgen çizilebilir mi? Hızlıca bir üçgen çizmeye çalıştığımda bakalım ne yapacak. Hemen bir kolaçan edelim. Hatta şuradan değil de şuradan çizelim. Daha mantıklı gibi geliyor. Bakalım ne çıkacak işin sonucunda. Kabaca bir gün aralığı verecek mi? Yok. Herhangi bir şey yok gibi duruyor. Yani şuraya düşeni kırması için bayağı bir uzun süre var gibi duruyor ama hani güvenilir mi güvenmez mi? Yani neticede bir yerde zıplayacak. İlla üçgenin sonunu beklemesi gerekmiyor. Bir yerde bir şeyler yapacak gibi duruyor. Bu, e, üçüncü hissem diyebilirim. Bakalım E Plus elinde o vardı zaten. Bunun değerlendirmesini yaptım. Bunu düştükçe alıyorum zaten şu anda. Elimde ne kadar vardı E Plus? Hemen hızlıca bir kontrol edeyim. E Plus'ta portföyümün yüzde üç virgül otuzu üç bin sekiz yüz lira. Yani yüz on altı binde üç bin sekiz yüz lira ki geçen hafta kadar dokuz yüz liraydı. yüzde on bir zararım vardı. Alınca yüzde dört nokta seksen bire düşürdüm. Başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Ee, idealist danışmanlık elimde var. Bununla değerlendirmesini yapmış olmam lazım. Ama yani elimde olanların şu anda bu videoda değerlendirmesini yapmayacağım.
Kafein yazılıma bakalım. Kafein yazılımda da e, aslında şuradan bir yakalasak iyiymiş de yaklaşık olarak nereden bakarsan e, sıfır nokta şey yüzde beşe yakın bir kar var mıdır? Yok, neyse geçelim bunu. Şu aşamada benim ilgimi çekecek pozisyon yok. Şurada olan indikatörlerde. E, Stoch R S I'ye baktığım zaman yani kafasını kaldırmış ama yavaş yavaş aşağı iniyormuş gibi. E, burada da daha yukarıya doğru kaldırmış bir ivmelenme yok gibi duruyor. Burada da baktığım zaman yani bir çukur oluşmuş ama yani şöyle bir şey çizdiğim zaman şunu geçmediği zaman bana göre yok. Yani bunların hiçbir teknik analize dayanmıyor. Sadece kendi öngörüm. Kafein elde değil gibi diye düşünüyorum. İnşallah olursa da alırım. Ama şu aşamada benim için benim için en düşük olanları ayrıldığımdan dolayı e, yeterli bir durumu söz konusu değil gibi duruyor kendi almam için. Burada e, bir düşeni kırma söz konusu. R S I endeksine baktığım zaman bir düşeni kırma söz konusu. Onun dışında e, yeşil görmüş. Burada evet biraz bir şeyler olma ihtimali var ama hacimde artış var mı? Evet, ufak da olsa bir hacimde artış var. Bir e, hacim ne kadar peki? Hacimin ortalamasına baktığımız zaman hacim ortalaması hacim ortalaması da bin yüz on altı milyon gibi ama en son hacmi dört yüz otuz dokuz bin lot olarak gözüküyor. Evet, e, Kütahya Porselen'de burada bir e, durulmaya sebep olmuş gibi. Daha trend tam negatife döndü diyemiyoruz herhalde anladığım kadarıyla burada ama kıvranıyor. Burada da e, aşağılara gelme ihtimali var mı? En son geldiği yer iki yüz yirmi yedi civarında. Şimdi geldiği yer yüz yetmiş dört. Yani aslında Kütahya Porselen'de sanki yavaş yavaş alınabilir gibi duruyor. Orma'ya bakalım. Orma'da durum nedir? Orma'da durum evet biraz daha aşağıda bekleyebilir. Bunun işlem hacmi eskiden düşüktü ki zaten düşük. Yani bu biraz riskli. Yani bin lot aldığın zaman elden bile çıkarman zor. Onun için dikkat etmek lazım. Ee, yani üç yüz dört yüz lottan fazla girmemek lazım diye düşünüyorum bunda. Peki onun dışında Stochastic R S I, evet bu kademe kademe çıkışı gösterebilir gibi. Yani şöyle baktığım zaman tepeyi, yani şöyle aşağılarda bir tepe oluşturmasa, şey aşağıda dip oluşturmasa güzel olacak gibi duruyor ama ben e, yani normalde riskli hisselere giren bir insanım ama çok fazla almak istemem bundan. MAK'ta da herhangi bir sıkıntı göremedim. Yani olumlu anlamda bir şey göremedim. E, G C I endeksi de sanki artacakmış gibi duruyor ama daha tam tamamlayamamış süreci gibi. Yani şu anda bir Kütahya Porselen ve ceoem diye düşünüyorum. Onun dışında bir tane daha hisseyi değerlendireyim. Ee, beni takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız diyorum.